Da başlatalım. YouTube'daki arkadaşlar merhaba. Yine beş kişi girdik. E, iki maç üst üste kazandık. Bu da üçüncü maçımız. İnşallah bu maçı da kazasız belasız kazanırız diyelim. Bir de bugün cuma, hayırlı cumalar diyelim İzleyenler için.
Aulus meta herolarına anti güçlü ondan dolayı.
Yani Aulus, evet, Aulus'u ben çok e, beğeniyorum. Yani yoruyor insanı.
Abi çok sakinsin, nasıl başarıyorsun?
En çok o yönünü seviyorum. Portallarda e, yavaşlatıyor, hasar veriyor, ölmüyor falan.
Hello. Camiden izliyorum hocam.
Yoruyor böyle biraz rakibi. Bizim şey de öyle mesela, ministarlarımız falan da öyle o şekilde. Portallarda güçlüler. Seymen geldik sana.
Abi çok sakinsin, nasıl başarıyorsun?
<laughs> Abi çok sakinsin, nasıl başarıyorsun demiş.
Et T M R Reyna yenge H G yenge nasıl bir?
Çok da sakin değilim ya.
Et tezgah lan bu, Allah kabul etsin hocam.
Ger- gergin anlar oluyor bazen. Gerildiğim anlar. Çok içlerinde kaldım ya. Franco çekti. sıfır üç mü başladık? Eyvah. Ama toparlarız. Çok sorun değil.
Et Görkem, H B Görkem Napon. Enti. Güzel combo yaptılar.
Enti enti. Güzel combo yaptılar, evet. Aşağı geliyorum Julian. Attım T P'yi ben de. Sayımız fazla. Martis ölmeyin, dikkat edin. Diğerleri kaçtı. Martis tek burada. Yani tamam, enti.
Et T M R Reyna B Reyna yeni kalktım oturuyorum yayın izliyorsun sen Japon yengeyi.
Erken oyun güçsüzüm, tamam. Aulus'un zaten stack muhabbeti vardı değil mi? Baltası büyüyordu dört levelde bir. Aulus'un güçlenmesini bekleyeceğiz.
Napon yenge. beş yüz beğeni için teşekkür ederiz.
Aynen. Pıt pıt. beş yüz beğeni daha geldi. Eyvallah. Kim attıysa teşekkür ediyorum arkadaşa.
Bir tane uzaktan vuracak hero yok abi.
beş yüz beğeni attığı için. Biraz defansif oynayalım. Geri düştük de çok da problem değil. Ağır ağır oynayalım.
Gale gibi büyüyor. sekiz L V L E kadar güçsüz.
Frey'i belki keseriz.
Et Görkem, valla ben işe gideceğim, ben de Görki koşuşturma.
Tamam, güzel. Julian'da kalması da iyi oldu. Şimdi portalım açıldı. Şimdi oyun yapma sırası bizde. Karina sana T P atabilirim. Hatta direkt attım T P'ye. Hazır ol, açtım portalı. Gel, tuttum Brody'yi. Ölsün. Çok iyi.
Bu arada abi ben lobiye girince M S çok olacak ama oyuna başlayınca düzeliyor.
Tamam, sorun değil Türk.
Silon ölür mü? Geliyorum Silon'a yavaş yavaş.
Sen Napon Ali.
Geldim geldim geldim.
Ne zamandır yayında D J N abi?
Zorlama çok. Öldü değil mi? Süpersiniz. Bazen böyle giriyorum kule altına, takip etmiyor takım. Hem kill alamıyoruz hem kill veriyoruz. Takımı takip etmesi iyi oldu.
Gene chat'i unutuyor bu adam.
Onu kesemeyiz.
Ben de gelebilir miyim Mine ismim.
Onu kesemeyiz. Karina.
Kaçta uyudun kaçta kalktın A B Ş?
Ya ben de öleceğim ya. Gereksiz pusu attık ona. Julian'ımız yoktu ya, direkt geri çıkmamız lazımdı. Ben de gelebilir miyim? Mine ismim. Hem Mine, sana da söz vermiştim dün.
Thank you.
Senle de oynarız. Ama sıra var Mineciğim. Bir iki maç sonra girebiliriz senle. Gene chat, chat'i unutuyor bu adam demiş. <laughs> Elif görmedim ya. Oyuna odaklanıyorum ya. Yeni gördüm.
Tamam.
E, hoş geldin sen de bu arada Elifçim. Ne yaptınız siz evlilik işine? Oktay enişte olmaya hazır mı?
Bir beğeni için teşekkür ederim. Chat'i unutma Alican.
Açtım buraya portalı. Oyna oyna oyna. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Aulus geri dönebilirsin portalın üstünde bekleyip. Sabit durursan geri dönebiliyorsun. Tamam. Geldik mi de? Karina güzel baitledi. Aulus bizi gör.
Haha çok şükür devam ediyoruz, bir sıkıntı yok, çalışıyor sürekli.
Öyle mi? Allah kolaylık versin ya. İnşallah e, çok daha mutlu olursunuz. E, bir de evlilik tarihiniz belli oldu mu? Onu soracaktım. Yoksa sadece şu an e, düşünüyor musunuz? Franco'ya geldim ama. Yok, girme girme. Şimdi birine ulti atar. Zora sokar. E, bizim jungle'ı şey yapıyorlar, darlıyorlar bak.
İnşallah şimdi aile kaynaşmaları oluyor. Topluca düğüne mi gidiyoruz?
Şurayı oynayamayacağız. Yok, geri çık. Martis'i gör. Martis'e çullan. Zorlama. Arkası var. Bekle, hiç acelemiz yok. Zorlayacağımız yeri söyleyeceğim ben şimdi. Bekle. Hazır ol. Açtım portalı, zorla burayı. Beşle. Kes burayı direkt. Çok güzel. Abi Martis ne güzel topladı ya. Martis'e fokuslanmamız lazım. Şu an çok güçlü. yedi bir oldu. Gerçi buraya kadar altını vermiş.
Geldim abim. Martis oynadı valla.
Martis oynadı ama şöyle bir şey var.
Çat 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 altı yedi.
Martis erken oyunda güçlü. Aulus geç oyunda düş-, güçlü. Yani geç oyunda biz daha avantajlı olacağız. Martis'in pek gücü kalmayacak.
Et mercimek sen gele bir gelme Görkem'le ikiniz mecbursunuz.
Zaten kimseyi tekleyemeyecek. Takımda A D C de yok.
Hadi kestik bunu Aulus. Stunlayacağım bir daha. Çok güzel ulti. Süpersin Aulus. Bizimkiler de Freya'yı kesiyor.
Et T M R Reyna nasıl gelim yenge ya?
Yani. Mid kulesini açarız en kötü. Martis güçlü. Dikkat et. yirmi sekiz T'yi var.
Karşıda Cici Freya var abi, uzayan oyunda haberin olsun.
Olsun olsun. Biz de güçlüyüz. Çok iyi. Savaşçıların bak gücü çıkmaya başladı ortaya.
Et Görkem, mecbursun Görkem, istersen otostop çek.
Kaplumbağa alabiliriz. Gelemezler şu anda. Kaplumbağaya geçelim hep beraber.
Abla arabayla beni al da götür ya. Et T M R Reyna gelirim kine.
Martis çalmasın. Martis kesebiliriz. Çok zorladı.
Abi lobide ses açabilir miyiz?
Yok mu takip makip bir şeyler?
Et Görkem, gel Elmax götüreyim.
Açtım portalı, oyna. Kestik burayı. Beşlerseniz kestik burayı. Çok güzel. Kaplumbağaya devam edebiliriz. Freya'yı kesebiliriz.
He lafa bak, gelinlikle de seni almaya mı gelim Görkem?
Herkes Freya'ya. Çok güzel. Kaplumbağayı aldıktan sonra mid kulesini açabiliriz.
Abi lobide ses açabilir miyiz? Et mercimek kurban olduğum.
Açabilirsin tabii.
Et mercimek Oktay A B Ş alsın B Ş Z I.
Kaplumbağa. Abi niye yalnız bırakıyorsunuz? Kaplumbağayı da vereceğiz ya.
Et T M R Reyna ne zaman düğün yenge?
Abi orada saçmaladık. Direkt kaplumbağaya girecektik.
Et Görkem, seni arabadan atarsa karışmam.
Niye bir kişi üstte bir kişi aşağı indi ki?
Takım iyi satıyor. Et Görkem, seneye inşallah. Ah be abim, gene yalnız kaldın. Et mercimek. Et mercimek gelinlikle onu almaya gitmemi bekliyor.
Hazır ol portal için. Bekle. Karına devam etsene yukarıdan bir. Açtım portal, oyna. Gel. Ölür mü? Sattı bak. Tamam güzel. Üst kuleyi açalım hemen. Karına devam et yukarıdan.
Et T M R Reyna yenge hatırlat, olacağı zaman geleceğim.
Abi çık geri. Çık geri. Alt kuleyi açabiliriz.
Kalacak yer bulursunuz, ben fakirim, otel bulamam ben. Mid'in kule açmanız lazım.
İyi, yapacağız bekle.
Brady vurmaya başladı.
Kuleyi açabilir miyiz Aulus? Açamayız, geri çık. Arkadan şey Martis geldi.
Hey gidi, biz bu yayında Oktay'la Saçıyı neden aldın kavgasıyla tanıştık.
Tamam alt kuleyi açtık. Geri çık. Geri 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 geri. Helal. Geri çıkın. Zorlamayın. Şimdi şimdi oynayabiliriz belki. Julian da geldi.
Tamam, güzel. Silon nerede? Bak dört saniye portalı. Kaçamayacak. Hazır ol portal için.
Et T M R Reyna.
Açtım. Kaçmasın Silon. Bak çalıda. Güzel. Bunu da kes. Süpersiniz.
Aulus kasıldı artık tekler.
Midi ve e, solu ve midi itelim. Altı boş verin. Alttan da Freya gidiyor. Midi ve üstü itelim. Kap, e, Lord'a geçelim sonra. Altı ben bir şekilde neyse Aulus gitti. İtmemiz lazım buraları.
Lane push please. Et Görkem, fıçı nelere Kadir.
Tamam, siz Lord'a başlayın.
Et T M R Reyna yenge bize kalacak yer yok mu, misafirlere yer ayarlayacaksın mı yenge?
Tamam, güzel. Tamam, güzel. Seymen onu keser mi? Julian da geliyor. Julian Seymen'i gör. Üstü gör.
Et Görkem, bakacağız.
İşte A D C. Tamam, düştü. Güzel. Kuleye oyna.
Hocam ikinci skill rakibe stun veriyor muydu?
Stun. Çok hafif stun.
Mercimek her yer var.
Bozuyor sadece.
Sana da abin baksın. Dışarıda yatı R C S K B Ş J.
<laughs> Aulus'a bak, aşağıdan gitti. Oyunu bitiriyor. Geri çık Aulus. Midi itmemiz lazım.
Et T M R Reyna Benşkovar, O J S J S J S.
Tamam. Çok da kötü değil.
Et T M R Reyna.
Midi açabilir miyiz?
Oktay A B Ş ile arabada kalırım ben. Et Görkem, A N.
Hazır ol. Açtım portalı. Mid'e düşürdük.
Ağlusu artık zor tutarlar.
Düşüremedik. Mid'e bir tane vurun.
Vurun kuleye kuleye kule.
Her şeyimi verdim kuleyi düşüreceğiz diye ya.
Et Görkem, yok Görkem direkt Oktay abinle beraber uyuyun siz.
Güzel ulti Aulus. Kötü oldu.
Kral yanlış anlama ama Karina nedir ya?
Karina olmadı zaten. Ben yani oyun başında bir şey demedim de. Pi, e, yanlış pick bence şu takıma.
Et T M R Reyna sen kızmaz mısın yenge ha? Ruby bilmiyor sizin.
Rabi biliyor ya. Rabi bizden. Seymen çok eski bir oyuncumuz.
Sen nerede yatacak yenge?
Hazır ol. Portal için. Açtım, oynayabilirsiniz. Bak bütün taşıyıcıları tuttum. Tamam. Üst tarafı da kazanırız. Tamam, güzel.
Et Görkem, ben de mercimekle uyurum.
Tamam. Bunu da keseriz. Martis güçlü değil o kadar yani. Kesebilir miyiz? Tamam, kestik. Güzel güzel güzel.
Yani üçe dört değiştik. Martis'in gücü düştü iyice. Freya da çok kasamamış. İki tane itemim var.
Karina gereksiz zorladı Brady'yi.
Şimdi Aulus midi itmen lazım.
Neden kovaladı Brady'yi?
Mavi aldıktan sonra. Tamam, midi itip hemen Lord'a geçebiliriz.
Brady'nin üstüne koşulmaz ki.
E, Lord'a başlayabiliriz midi ittiysek. Geldim ben de. Ya da dur bakayım, fight yapabilir.
Martis yanlış item alıyor, uzayan oyunda bir şey yapamaz zaten.
Bekle, arkalarına T P atayım ben. Bak beni gördünüz.
Et T M R Reyna evet.
Açtım Sicilion'a. Sol üstte. Tamam, çok iyi çektin Seymen.
Cal orman yapsa daha iş yapardı.
Midi itip orada ölme Aulus. Ölme orada. Dikkat et. Tamam, bunu da kestik.
Et Muhammed tanklamaya çalışacak. Et Muhammed uzayan oyunda Martis her türlü düşüyor.
Hemen Lord. Lord, Lord, Lord. Hiç zaman kaybetme. Julian alır mid kulesine. Tamam, güzel. Burası oyunun döndüğü yer oldu. Mid kulesini de düşürdük.
Uzayan oyunda onlarda tek vuracak Ceci Brady.
Yani uzan, uzayan oyunda bize dönüyor ya. Ne olursa olsun. Martis düşüyor bir kere. Martis'in hiç işlevi kalmıyor.
A B yumuşak G ne zaman uyudun ne zaman kalktın?
Bizim Aulus'ta Aulus var, Rabi var.
Karina yerine başka bir orman daha iyi olurdu gibi.
Buraya Karina yerine Barats iyi olurdu mesela.
Et T M R Reyna sesinin vurması yeter emin ol.
Barats olurdu.
Cal iyi sizde.
Şey olurdu mesela. Roger Macır olurdu. Karina da kötü değil ama o kadar. <clears throat> Portal açıyorum şimdi Lord'un üstüne.
İyi toplar.
Hazır ol.
Balmın sürdü sanki.
Kazanacağız burayı. Açtım portalı. Tuttum Martis'i.
Et tezgah lan bu bence oynuyorum oluyor.
Kuleye odaklı oyna. Kule odaklı oyna. Ağır ağır oyna. Tamam, midi itelim. Alt kuleyi zaten açtık.
Minstar ile çok iyi ikili oluyor.
Ee, Seymen çok öndesin. Çok öndesin ya Seymen.
Boğaz lazım mı?
Çıktım oradan bir tur. Seymen'imiz yok.
Et tezgah lan bu aynen.
Geride kalın.
Et alt çizgi Reitman sana lazım mı?
Boost lazım. Boost lazım değil. Biz, biz kendimiz boost yapıyoruz.
Et mercimek sana lazım mı?
Seni dinlemeleri gerekiyor, seni dinlemiyorlar.
Kırmızıya portal açıyorum şimdi.
Kaç yıldıza kadar yapıyorsun?
Hazır ol.
Et alt çizgi Reitman sana lazım mı?
Açtım portalı, oyna. Tek yer mi?
Bu yayın ne bosslar gördü hey gidi.
Çok güzel. Devam.
Et alt çizgi Reitman sana ne lazım kardeş?
Kırmızıyı da alabiliriz. Midi de açabiliriz belki. Martisleri yok ya. Bir deneyelim. Üstü de itebilir. Bir kişi üstü itsin. Karina üste çıksın. Tamam, şimdi üstte ikiler ya. Midi belki açarız. Mid kulesine vur. Tamam. Kuleye vur. Eksiyiz ya.
Et tezgahlan bu kardeş.
Sırf kuleyi alalım diye o kadar içeri girdim de kuleyi de alamadık.
Olmadı Lord var. Ben de geleyim mi, bütün koridorları oynarım.
Tamam. Lord öncesi denedik zaten.
Kuleyi alamazdınız girmeseydi.
Kuleyi alamazdınız girmeseydin. Kuleyi alırdık aslında da takım uyumlu değil şu anda. Daha yeni başladık ya maçlara.
Minyon bitti bir de. beş yüz yıldıza bosslar mı?
İşte o minyon bitmeden kulenin düşmesi lazımdı normalde. Uyum yakalayacağız ya. Birkaç daha maç atalım. Kötü oldu. Helal Julian. Kötü oldu bu. Bekle, belki portalla birini çıkarabilirim.
Normal ya, kimse şu an birbirinin oynayışına hakim değil. Lord'u tutun enen.
Geçebiliriz yavaş yavaş Lord'a. Şöyle oyalıyorum Brody'yi.
Çift yapma.
Siz Lord'u kesin. Martis de takılmış peşime. Tamam, güzel oldu.
Ay Ali, aklıma Popolla sana trip atışım geldi, ben portala gelmeyeceğim diye.
Ha, değil mi Elif ilk maçta?
G G bence.
O, onu hiç unutmuyorum ya. <laughs> Hazır ol, beni gör. Açtım portalı. Ölür mü Silon? T şey attı. Fiskesini kullandı.
Kuleye gerek yoktu sanki, Lord alınabilirdi bence.
Devam, midden devam. Midden devam. Brody bitiremez. Bir kişi base atsın.
Daha ilk portal tribi atan bendim.
Bir kişi base atsın hocam. Tamam, Rabi gitti. Devam devam devam. Cana bak ya Franco'nun. Tamam tamam, öldü o da. Tamam, bitir. Base attırma Seymen eğer oradaysa adam. Hadi kestiniz onu be. Doğa mı bastı? Minyon yok, geri çık.
Julian iyi oynadı.
Bu oyun biter. Bu oyun biter. Brody tutamaz tek başına. Süpersiniz. Elinize sağlık abi.
Çok iyi. Temiz maçtı. otuz altı kişi olmuşuz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Karina yerine Jül ormana geçseydi vallahi daha erken biterdi.
Ee, şu ha, video çıktı değil mi? Onu unuttum ya. O kadar kaptırmışım ki kendimi.
Abi ben.
YouTube'dan izleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum izledikleri için.
Ben de geleceğim.
altı maçtır kazanıyormuşuz bu hesapta. Skorumuz falan da fena değil. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir de, bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.